Cerrah! Cerrah!
Hayat. Hayat. Ben bir karar verdim.
Ne?
Sen nereye gidersen ben de oraya gideceğim. Yani değil İzmir, Fizan'a da gitsen arkandan geleceğim.
Bir yere gelmene gerek yok ki.
Nasıl yok ya? Hayat, ben seni seviyorum. Anlamıyor musun? Ben seni seviyorum.
Bir, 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 beni bir dinler misin?
Hayır, dinleyemem. Dinlemeyeceğim. Teknede gidiyorum dedin, sonra beni de konuşturmadın zaten.
Koray sana telefon açıp söylemiştir diye düşündüm ama ben...
Hayat, benim telefona bakacak halim mi var? Bak benim tek derdim sensin şu an. Hayat, sen gidersen, yani sen beni bırakıp terk edip gidersen, ben bir enkaza dönüşmekten korkuyorum. Bunca zaman fırtınalarda dağ gibi durdum ama sen gidersen savrulup giderim.
Cerrah,
Hayat, bak ben çok değiştim. Gerçekten daha da değişiyorum, değişeceğim. Bu yaştan sonra diploma bile almaya kalkıştım baksana. Hayat, bunca yıldır nefret ettiğim adamı yeniden sever oldum. Ama sen şimdi çekip gidersen onu da götüreceksin.
ben bir yere gitmiyorum ki.
Gerçekten mi?
Gitmiyorum. Kalıyorum. Tamam. Dur, dur. <laughs> Yapma.
Başka birisine sorar gibi aşka diyemeden duramadım. Kaçsam beni de yanına alsan. Yakalansam da bırakmam kendimi onlara. Yeni baştan kaderimi yazacak bile olsam, bize kalsa sonralar, bakmam geride kalan içime, bakmam hiç onlara. Gelip alsan korkmadan aşktan geriye kalan kalbimi, bana seni hatırlatan. Ah, yakalansam da bırakmam kendimi onlara. Yeni baştan kaderimi yazacak bile olsam, bize kalsa sonralar, bakmam geride kalan içime, bakmam hiç onlara.
Gelip alsan korkmadan aşktan geriye kalan kalbimi, bana seni hatırlatan. Ah, başka birisine sorar gibi aşka.